Evet, KEY Müzesi'nin bu bölümde de B M W severlere hitap ediyor. Baştan sona bütün araçlar B M W. Eskisinden yeni nesline kadar. Hatta şu eski nesillerden başlayalım. Ufak ufak. Arkadan başlayalım hatta şu aracın. Bakın B M W'nin eski logosu. Burası gene bagaj. Hatta ön tarafına geçmeden şöyle içini de göstereyim aracın. Tuşları vesaire. Tabii yeni B M W'lerden eser yok yani. İlk üretimler. Şimdi bu araç B M W'nin bin dokuz yüz otuz beş üretim, elli beş beygir gücü var. bin dokuz yüz on bir C C ve altı silindir. Maksimum hızı yüz otuz kilometre. Biraz evvel içeridekileri söylemiştik. Oldukça yine iddialı. Yani B M W gene farkını konuşturmuş. Biliyorsunuz B M W eskiden sadece uçak motoru üretiyordu. Hatta logosundan da şöyle logoyu göstereyim size. Bu eski işte uçak pervanelerinde hani gökyüzü ve, e, yani mavi yer gökyüzünü simgeliyor. Yani logosu da oradan geliyor. Araçların asıl amacı böyle biraz daha hız, biraz daha sürat araçları. Burada bin dokuz yüz otuz üç model bir B M W var. otuz beygir var. Azami sürati ise doksan. Yani otuz beygirle doksana çıkması da oldukça iyi. Evet, yan tarafta biraz daha eski B M W'yi görüyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi dokuz model, on beş beygir. Bu araç dört yüz kırk kilo. Yani işin gerçeği çok sade ya, çok sade. Yani içeridekilerden de sade bence. bin dokuz yüz yirmi dokuz diğer araçları görünce. Bu arada burada da B M W'nin bir motoru var. Şunu da göstereyim hemen. Bu motor da bin dokuz yüz yirmi beş üretim arkadaşlar. sekiz buçuk beygir. Bu motorun toplam ağırlığı yüz yirmi iki kilo ve maksimum hızı doksan beş. Şimdi şu baş tarafa gideceğim. B M W için oldukça önemli bir araç var. Şurada gördüğünüz şu küçük araç var ya. İşte bu B M W'yi kurtaran araç arkadaşlar. Yani B M W böyle tabiri caizse dükkanı kapatmanın eşiğindeyken bu araçla yani güzel bir satış rakamlarına ulaşıp kurtarıyorlar yani kendilerini. bin dokuz yüz elli yedi üretim, on üç beygir ve bir silindirli. Bu aracın özelliği yanda gördüğünüz gibi kapı yok. Ön taraftan açılıyor. Ön taraftan inip biniliyor araca. Şöyle de içini göstereyim hatta. İçeride hiçbir şey yok. Yani direksiyonun önünde sadece bir gösterge grubu. Eski nesil bayan aracı. Aracın bagajı da gördüğünüz gibi arkada seyyar olarak isterseniz sabitleyebiliyorsunuz bir yere. Arka teker yakınlığını görebiliyorsunuz buradan. Depo yeri de burada. Yani işte B M W'yi kurtaran araç. İnsan inanası gelmiyor işin gerçeği. Yani koca B M W bu araca mı kaldı diye. Ama öyle.
Geçtik yan tarafa. İşte biraz daha böyle B M W ruhunu hissettiğiniz bin dokuz yüz elli yedi model B M W beş yüz üç. Bu araç üç bin yüz C C ve sekiz silindirli arkadaşlar. Azami hızı yüz doksan. Zaten araba ben hızlıyım duruyor. Ön tarafta görüyorsunuz. İşte B M W'nin meşhur böbrek ızgarası. Eski nesil bir böbrek ızgarası. Ta o yıllardan adamlar, ya tasarım çok önemli. Yani tasarım çizgisi çok önemli. Markayı tanımanız çok önemli. İçeride pek çok markayı gösterdim ben size. Ama bu aracı gördüğünüzde B M W olduğunu anlıyorsunuz. İşte bu premiumluk budur yani hani. Yan tarafta da gördüğünüz gibi motorun hava kanallarını ve logosunu görebiliyorsunuz. Bu araç üstü açılıp kapanabiliyor. Dört koltuklu. Geldik yan tarafa. Motoru atlıyorum. İşte bu da B M W'nin gangster arabası. bin dokuz yüz elli altı, yetmiş iki beygir, iki bin yetmiş yedi C C ve bin iki yüz kilo bu araçta. Gene aynı şekilde şurada böbrek ızgaraları görüyorsunuz. Bakın bu araç biraz daha kapalı. İçeridekiler böyle bin dokuz yüz otuzlar yirmi beşlerdi. İlk videoda söylemiştik. Onlarda işte tampon yoktu. Şimdi biraz daha tampon ekleniyor araçlara, görüyorsunuz. Yani tamamen otomobilin evrimine şahit olabiliyorsunuz bu müzede. Ön çamurluk sinyal grubu var. Yükseliyor aşağıya doğru. Güzel bir şöyle kıvrımla arka çamurluğa kadar geliyor. Arka tekerin ise bir kısmı kapalı. Aracı arkadan gördüğünüzde arkası da başarılı. Yani çok küçük bir stop grubu var burada. Ve bagajını görüyorsunuz. Bir de aracın içini göstereyim. Bakın içinde B M W yazısı ön konsolda var. Tam radyonun teybin altında. İnce bir direksiyonu. Bu arada koltuklar falan oldukça kaliteli duruyor. Tabii bunlar restore edilmiş hali. Ama orijinaline sadık kalınmış arkadaşlar restorede. Evet, burada işte ben buradayım diyen bir canavar var. Aslında bu araç uzaktan bakınca ben bu aracı pek B M W gibi görmedim yani işin gerçeği. Şöyle gördüğünüz gibi açılıp kapanabilen böyle, e, far grubu var araçta. Aynı zamanda aşağıda da bir far grubu var. Hani eskiden ben çocukken çok severdim böyle gözlü araba derdim bunlara. Arabanın gene B M W gördüğünüz gibi şu kaput boyu oldukça büyük. doksan dört model arkadaşlar bu. üç yüz yirmi yedi beygir gücü var. on iki silindir bu. V on iki. İşte bu araç efsane ya. Şimdi bu aracın sıfır yüzünü söyleyeyim size. beş nokta beş saniye. Oldukça başarılı. Tek kapı bu arada. Arkada rüzgarlı vesaire var. Dediğim gibi müzenin handikapı arka tarafa geçemiyoruz. Yani arka tasarımlarını göremiyoruz. Arka tasarımlarını görmemiz gerekirdi. Bence müze yetkilileri bunu halletmesi gerekir. İçte deri detaylar vesaire var. Yan tarafa geçtim. B M W Z bir bin dokuz yüz doksan bir model yüz altmış sekiz beygir gücü var. altı silindir bin iki yüz elli kilo. Burada farlar gene öyle. Burada farlar gene önü kapatılmış. Böyle güzel olmuş. Ama bilmiyorum fark ettiniz mi? Bakın öndeki araçta da hatta şunu göstereyim. Burada böbrek ızgara oldukça küçük. Yani yeni nesil B M W'leri düşününce Bayağı küçük yani hani. Ee, gene bunda da öyle. Oldukça küçük böbrek ızgara. İşte o tasarım detayını adamlar her modelinde kullanmış. Güzel. Yani şu yıldaki araçlarda şu kaputta bu çizgilerin olması önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz eski, yani eski üretim bunlar. E, firmalara bunlar çok maliyetli. Yani kaputa ufak tefek bu ütü izini, kas çizgisini koymak gerçekten çok ciddi maliyetlere e, sebebiyet verebiliyor. Bu arada yan taraftan bilmiyorum görebildiniz mi? Bu aracın kapısı ne yana ne yukarıya, aşağı doğru açılıyor. Şurada e, aracın beline doğru girdiği bir yer var. Kapı aşağı doğru açılıp kapanabiliyor. Bu da farklı olmuş yani. Geçiyoruz yan tarafa, klasik B M W görüntüsünü. İşte çift far, böbrek ızgara. Ön tarafta yani şu tamponların şuradaki gördüğünüz gibi e, darbe sönümleyici kısımlarını görüyorsunuz. Demek bu aracı kullananlar çok önden vuruyorsa adamlar böyle bir şeye ihtiyaç duymuş. bin dokuz yüz yetmiş dört model iki yüz beygir, yaklaşık üç bin C C, altı silindirlik bir makine var. sıfır yüzü bu aracın yedi buçuk saniye. Rengi oldukça hoş yalnız. Arka taraf sedan formu. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama C sütununda bir B M W'nin logosu var. Bu yeni nesil X ikide vesaire var. Ee, ben onu beğeniyorum işin gerçeği. O C sütununda logo çok yakışıyor. Yan tarafta da B M W'nin en genci sıfır kilometre M iki. O da efsane duruyor. Yani iki bin yirmi model araca baktığınızda da eskiye baktığınızda da B M W'yi anlayabiliyorsunuz. Böbrek ızgaralar, bu Angel Eye dediği melek gözü farlar vesaire. Zaten logosuna oldukça sadık kalan bir firma bu. Ufak tefek değişikliklerle e, logoyu kullanmaya devam ediyor işin gerçeği. Bu aracı geçiyorum yani. Bu biraz daha günümüz araç olduğu için ortama çok uygun değil. Geldik B M W bin dokuz yüz altmış sekiz modele iki bin C S'ye. yüz on sekiz beygir gücü var bu aracın. dört silindir, ortalama bin iki yüz kilo. Bu araçtan on bin adet üretilmiş. Bu aracın da şöyle yandan çekeyim. Şöyle yandan çekeyim. O nesil B M W'lerde gördüğünüz gibi şöyle biraz daha içe doğru uzuyor bu ön taraf. Yani böyle köpek balığı burnu gibi aracın önden baktığınızda. Bu arada kaputtu görüyorsunuz şuradan çamurluk vesaire. Kaput sadece şu alan açılıyor. Geçtik yan tarafında bin dokuz yüz yetmiş dört model bir sarı melek diyelim hani. Ee, motor hacmi bin dokuz yüz doksan C C. dört silindir ve araba tam bir ton arkadaşlar. Tek kapılı bir versiyon. Arkada koltuklar var. Ön koltuğu öne çekip arkaya ulaşabiliyorsunuz. Gene sedan formlu bir B M W. Burada işte görüyorsunuz tek far ve böbrek ızgara bunda da mevcut. Buna da, bunu da hızlı geçeyim. Bu da gene küçük yani, e, B M W'nin şirin arabası diyelim. Yani bin dokuz yüz altmış iki üretim. Bu aracın sıfır yüzü otuz bir saniye. <laughs> Bunun da öyle bir önemli bir ayrıntısı var. Zaten bu araç pek B M W gibi durmuyor işin gerçeği. Uzaktan baktığımda ben bu aracı Fiat bile sanmıştım. Bunun burada ne işi var demiştim ama B M W'ymiş. Şimdi gelin asıl olaya M üçlere geçelim. Evet, B M W'yi günümüzde belki de en çok satan, en çok sevilen, e, serisi bu M serisi ve üç. Yani biraz daha hem ulaşılabilir hem sportif olan, e, M üçler. İlk neslinden En yeni nesline kadar böyle uzuyor. Bu araç bin dokuz yüz seksen yedi model. İşte yüz doksan altı beygir gücü var bu aracın. iki bin üç yüz C C. Maksimum hızı iki yüz yirmi yedi bu aracın arkadaşlar. Ve sıfır yüzü yedi saniye. İşte yani zaten bunu görüyorsunuz. Yani trafikte belki görüyorsunuzdur bunu. Ee, hala kullanılıyor. Yani ön tarafta klasik B M W yani bu araç. M logosunu görüyorsunuz. M üç logosu o nesilden beri aynı. Hemen yan tarafında doksan dört model var. Yani şu aracı görsem ben doksan dört model demem gerçekten. İşte tasarım çok önemli bir şey. Ee, adamlar öyle bir tasarım yapıyorlar ki güncelliğini koruyor. Hatta içini bilmiyorum kamera ne kadar alıyor ama içi falan oldukça başarılı yani. Gene yan aynanın şöyle bir detayı var. Koldan kaportaya bağlanmış. Evet, doksan dört model M üç. sıfır yüzü bu aracın da altı saniye. yedi idi, altıya düştü. Şimdi yavaş yavaş geçiyoruz. Bir saniye daha düşürdük ve sıfır yüzü dört nokta dokuz saniye. iki bin üç model M üç. İşte bu da Need for Speed'in vazgeçilmez aracı. Bu ve yanındaki, ona sonradan değinelim. Ön tarafta görüyorsunuz Angel Eye, melek gözü farlar. Orta tarafta B M W'nin ızgarası. Yani B M W tutkunları için, B M W hastaları için kesinlikle, e, müzenin burasını gezmeleri gerekir. Benim sevdiğim, beğendiğim bir marka B M W serisi. Bu arada arkadaşlar bu araç üç yüz elli beş beygir, altı silindir, ortalama bin dört yüz kilo, e, civarında bir ağırlığı da var. Geçtik yan tarafa. Şimdi ne dedik? yedi saniye, altı saniye, beş saniye düştük işte dört nokta dört saniyeye. iki bin on bir M üç G T C. Bu da sanırım Most Wanted'da vardı bu araçta. Yani hatta bununla başlanıyordu sanırım Most Wanted'da. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Bilenler aşağıya yorum yazarsa sevinirim. dört nokta dört saniye sıfır yüzü var. yüz otuz altı adet üretilmiş. Gene klasik B M W görüntüsünü görüyorsunuz. sıfır yüzü yaklaşık bir, bir saniye daha kısaltıyoruz ve üç nokta sekiz saniyeli işte iki bin on altı model M üçü. Bu da çok efsane duruyor. Yani şu kaputtaki şu açıdan göstereyim. Şöyle detaylar süper. İşte farlarda B M W detayları vesaire. Oldukça başarılı. Jantı da çok güzelmiş. Turuncu çift renk jant kullanılmış. Böyle. Burayı da göstermiş olayım. Bu araç da tek kapı arkadaşlar. Hatta bunun arkasını görebiliyoruz. Bir de arkaya değinelim. İşte B M W'nin evrimini, M üçün evrimini gördünüz. Bu nesil B M W'lerin ben arka tasarımını çok beğeniyorum. Hatta yani böyle bu stop grubunun orta tarafa doğru biraz böyle incelmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada sadece şuna dikkat ettim. Bir bunda balık sırtı anten var, diğerlerinde yok. İçini görebilir misiniz bilmiyorum ama yani içinde şöyle, e, ön tarafta G T S detayı da var. Güzel. Müzenin B M W tarafını bitirdik. B M W'nin en eski aracından bin dokuz yüz yirmilerden otuzlardan iki bin on altıya iki bin yirmiye kadar bütün araçlarını göstermiş olduk size. Şimdi gelin müzenin diğer bölümüyle devam edelim.